Arkadaşlar bugün de sizinle farklı şekilde mısır patlatalım. Bakalım nasıl patlatıyoruz. Malzemelerimizi sayalım. Tabii ki de mısır patlatması yapıyoruz. Mısır şart zaten. Onu saymasam da olur. Sonra bir adet kese kağıdı. Kese kağıdı. Yani bildiğiniz kese kağıdı. Ben şu an çekirdek aldım. Ve bu kağıdı kullanmak istiyorum. Geri dönüşümlü olsun değil mi? Boş boş kullanıp atmayalım. Bu temiz kağıtlarımızı kullanalım. Tabii ki de mısırımız, kese kağıdımız ve üçüncü son malzeme. En önemlisi diyeyim. Tabii ki de mikrodalga fırın. Hop. Şimdi hemen mısır patlatmaya başlıyoruz. Ama önce mısırlarımızı hop, kese kağıdımızı alıyoruz. Hepsini doldurdum. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de kese kağıdımızı kapatıyoruz. Sizi bekleteceğim. Siz o sırada birazcık kara kara düşünün diyeyim. Neyse ben kese kağıdımı katlıyorum, katlıyorum, katlıyorum. Güzel şekilde bağlıyorum. <laughs> Tabii bu, bu sesler benim kese kağıdı bağlamamdan kaynaklı bir ses değil. Neyse bu arada ben kese kağıdını bu şekilde katla, katlayarak bağlamadım. Çünkü mısırların patlama şeklindeki hava kabarcıkları vesaire olaylarından burası açılabiliyor. O yüzden ben bu şekilde mandal kullandım. Tabii ki çamaşır mandalı değil. Görün, göründüğü üzere. Neyse açıklamalara gerek yok. Meşhur sözüm anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz ve ne yapıyoruz? Hemen mısırlar mikrodalgaya gidiyor. Hop. Bakın mikrodalganın içine koydum. Kapağını kapatıyoruz. Son ayar çeviriyoruz, çeviriyoruz. Hop. Son ayar. Ve dakikasını mısırınızın çokluğuna göre ayarlarsınız. Patlasınlar. Bitmemişse, patlamayanlar varsa birazcık daha süreyi uzatabiliriz. Şimdi mısırı bırakıyoruz. Kendisi patlıyor.
Patlama seslerini duyuyorsunuz. Kokusu da çok güzel geliyor bu arada. Ve görüntü nasıl size? Bakın e, patladığı için kağıt da gayet kabarmış şekilde. Oh, koku çok mis. Ses zaten süper. Yemek için sabırsızlanıyorum. Bu arada zayıflamak isteyen, kalorisine dikkat eden insanlar için, arkadaşlar için süper bir tarif. Sıfır yağ, sıfır tuz. Oh, mis gibi mısır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel. Arkadaşlar bunu kese kağıdı bulamazsanız pişirme kağıdında kullanabilirsiniz. Ama pişirme kağıdında tek sıkıntı üzerine birazcık delik açmanız gerekiyor. Dikkat edin, unutmayın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bitti. Sizinle birlikte açalım. Of, dumanları görüyor musunuz? Açamıyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak. Sıcak sıcak yanıyoruz. Bakın. Oh, mis gibi patlamış mısırlar. Resmen tabağa koymaya gerek yok. Sanki böyle sinemaya gelmiş gibi bu kağıtla yiyesim var resmen. Of, çok güzel koktular ya. Böyle bırakmayacağım. Benim böyle çok güzel, bakın, mısır patlak makinem <laughs> makine değil, tabağım var, kabım var diyeyim. Ve ne yapıyoruz? Patlayan mısırlarımı şu an ben tutamıyorum, sıcak. Dikkat, gerçekten dikkat edin. Kağıt olduğu halde sıcak, elim yanıyor. Hemen ben mısırlarımı dolduruyorum. Evet. Mısırlarımız çok süper oldu ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere sıfır yağ, sıfır tuz ve tencere, tava, mısır patlatma makinesi vesaire hiçbir şey uğraşmıyoruz. Hiçbir şey kirlenmiyor. Yıkamak, temizlemek yok. Kağıdımız ne oluyor? Kullanıyoruz. Bakın üstelik ben özellikle normal pişirme kağıdı kullanmadım. Şu an yeni çekirdek aldım ve çekirdeği poşeti boşalttım ve hemen bu poşeti kullandım. Ay pardon, ne poşeti ya? Şu an çok hızlı konuştum. Kağıdı kullandım. Ve bakın ikinci, üçüncü kez bile kullanabilirsiniz. Gün içerisinde tabii. Yarın bir gün değil, ha, dikkat edin. Çünkü biliyorsunuz bakteri üretiyorlar.
Neyse ben bunu kendim için patlattım diyeyim. Abimle yengeme de şimdi sırayla patlatacağız. Bize afiyet olsun diyorum şimdi. Yapan, deneyen arkadaşlara da afiyet olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin dememe gerek bile duymadım aslında. Çünkü maşallah elhamdülillah gerçekten çok kolay bir şey. Mısır patlatmak, mısır yemek artık daha basit olacak. Arkadaşlar dayanamadım, kıyamadım size. Kese kağıdıyla denememizi yaptık. Aslında ben kaydı bitirecektim ama ikinci seçeneğimizi de yapmak istiyorum. Çünkü kese kağıdı her an her yerde bulamıyoruz. Elimizde olmuyor yani. Ama pişirme kağıdı genelde her evde var. Bu kez tavuk patates yerine mısır koyalım. Kese, kese kağıdı değil. Pişirme kağıdına. Hayır, o da değil. Pişirme torbası ya. Of. Yavaş, heyecan yok. Sakin oluyoruz. Acele etmiyoruz. Tabii ben bir sürü yürüdüm yürüdüm. Bu arada gezi videomu da atacağım. Bundan önce ya da bundan sonra bilmiyorum. Şu an karar vermedim. Neyse ben devam ediyorum hemen pişirme torbasına. Evet arkadaşlar, biraz önce kese kağıdında mısırlarımızı patlattık. Çok güzel, şahane. Bu şekilde mısırlarımız oldu. Bakın hiç yanık yok. Şimdi de fırın torbası, pişirme torbası, ismini ne diyorsanız siz ondan var. Ve yine ismini söylememe bile gerek yok. Çünkü zaten amaç o, mısır patlatıyoruz. Tabii hop, mısırlarımızı hemen pişirme torbasını dolduruyoruz. Fırın torbasını dolduruyoruz. Doldurduk. Sonra hemen kese kağıdını bağladığımız gibi bağlıyoruz. Arkadaşlar bağlamadan önce içindeki havayı almaya özen gösteriyoruz. Unutmayın lütfen. Havasını aldım, bağladım. Şimdi unutmamamız gereken başka bir, bir püf nokta. Delik açmamız lazım üzerinde. Unutmuyoruz lütfen. Evet, bıçakla iki üç tane delik açtım üzerinden. Hemen mikrodalgamızı son ayar hop ayarlıyoruz. Tamam. Mısırlarımızı öyle dağıtıyoruz. Evet, mısırları bu şekilde yerleştirdim. Son ayar açtık. Sonra hemen başlatmayı hop.
Başlatma zamanı. Evet. Fırın torbasında da mısırlarımızı patlatıyoruz. Bakalım nasıl olacakmış. Ben zaten biliyorum. Ama arkadaşlar bakın çok güzel. Ben yiyorum. Çok güzel. Ama arkadaşlar dedim. Biraz sonra siz de göreceksiniz. Pişirme kağıdında sanki daha böyle beyaz ve yanıksız oldu. Ama fırın torbalarında birazcık yanıklar olabiliyor. Birlikte görelim, zaten şu an bekliyorum. İkisi de süper güzel çözümler. Fırın torbası ve pişirme kese kağıdı. Pişirme torbası deyip duruyorum, onu yanlış, kafam karışıyor yani. Kese kağıdı. İkisi süper çözüm. Yağsız, tuzsuz, artı bulaşık çıkmıyor. Çok güzel. <laughs> Sonra böyle güzel güzel tabağınıza dolduruyorsunuz. Ya da bu şekilde kutulara doldurup yiyorsunuz güzel güzel. Neyse bu patlasın. Ben işlerime bakayım hemen. Son olarak mısırlar fırın torbasında da piştiler. Hop, çıkartıyoruz hemen. Bakın çok güzel. Bu arada biraz önceki ön yargı olayı iptal. Bakın bu da yanmadı. Bembeyaz tertemiz oldu. Bu da bembeyaz tertemiz oldu. Evet arkadaşlar, son olarak fırın torbamızda pişen mısırlarımızı da mısır kabımıza alıyoruz. Patlamış mısır kabımıza alıyoruz. Hemen gözünüzün önünde dolduruyorum. Evet bakın arkadaşlar, ikisinde de çok güzel maşallah diyorum. Sıfır yanık. İkisini de deneyebilirsiniz. Bu arada tek fark Buna daha çok mısır koymuşum. Buna daha az. Siz ölçüye göre dikkat edersiniz. Ölçüyü falan boş verin. Zaten bunların hepsini şu an bitiremeyeceğiz. Önemli olan şu an yağsız, tuzsuz ve hiçbir tabak, tencere, makine falan kirlenmeden tertemiz tertemiz mısırlar. Hatta sadece makine, tabak falan değil. Elimiz de kirlenmiyor. Çünkü sıfır yağ, sıfır yağ. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum.